Karadeniz'de balık kovalayan bir yunus deniz seviyesinden düşükte bulunan Bartın Irmağı'na girdi. Irmağın sığ olan Çağlayan mevkiinde ağlara takılan yunus balığı ırmakta mahsur kaldı. Bartın Irmağı Çağlayan mevkiinde görülen yunus balığı vatandaşların ihbarı üzerine ekipleri harekete geçirdi. Bölgeye gelen polis ekipleri, AFAD ve sahil güvenlik ekipleri önce yunus balığının ip ya da ağlara takılı kaldığını düşündü. Kurtarmak için hazırlık yapan ekipler ilk yaptığı incelemede balığın herhangi bir yarasının bulunmadığını belirledi. Bir süre Yunus'u ırmak içerisinde takip eden ekipler yunus balığının serbest bir şekilde hareket edebildiğini belirledi. Yunus balığının akıntıya karşı yumurtalarını bırakan balıkların peşinde olduğunu kaydeden ekipler bir süre sonra Yunus'un hareketlerini inceledi. Yunus'un mahsur kalmadığını belirleyen ekipler yaptığı incelemenin ardından ırmak kenarından ayrıldı.
Yok, vermem. Sahil güvenlik gelsin.
Öte yandan yaklaşık seksen doksan santimetre uzunluğunda benekli yunus türünden bir yavru olduğu belirtilen Yunus'un saatlerdir avladığı ırmaktansa doygunluğa ulaşmasının ardından ayrılması bekleniyor.